Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatüh. Kıymetli dostlar, bugün 140. dersimizi çekiyoruz. 23 Nisan 2024. Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramınız kutlu olsun. Hemen başlayalım. En-necahu men cedde vecede ve men zera'a hasade. Men sâra ale derbi vasale. Evet, en-necahu, necah, başarı. En-necahu başında elif lam var. Lamu tarif almış. Yani bilindik bir başarıdan bahsediyor. Marife bir kelime. En-necahu, başarı, altını çizmiş. Evet, başarıyla alakalı bir söz söyleyecek. Men cedde, her kim ciddi olur ise, ciddiyetle çalışır ise, vecede, ciddiyetle çalışmış olduğu şeye ulaşır, onu bulur. Vecede, onu bulur. Ve men zera'a, kim ekerse hasade, biçer, hasat eder. Yani ektiğini biçer. Men sâra alet derbi, kim yol üzere yürür ise vasale, ulaşır. Kim yol üzere olursa vasale, vuslata erer, ulaşır. Evet, en-necahu, başarı. Men, her kim ki, müzekker olsun, müennes olsun, her ikisini de içerir. Cedde, bir işe ciddiyetle koyulur ise vecede, o ciddiyetle koyulduğu işi elde eder, bulur. Ve men zera'a, kim ekerse hasade, hasat eder. Men sâra alet derbi, kim yola düşerse vasala, ulaşır. Yani nereye gidiyorsa, nereye niyetlenmişse oraya vasıl olur, oraya ulaşır. Evet, başarıyı elde eder. İkinci sözümüze geçelim kıymetli Arapça severler. En aşağıda ne yazıyor? İşte www.kelam.net. Kelamun anit ta'limi. Öğretime ilişkin söz, bir söz. Et-ta'limul hakikiyyu, gerçek öğretim, yebde'u, başlar, ba'de teharrucu cami'i, üniversiteden mezun olduktan sonra, üniversiteden mezun olduktan, çıktıktan sonra ne yapar? Gerçek öğretim başlar diyor. Hayat okulu o zaman başlar. Gerçek hayat o zaman başlar. Et-ta'limül hakikiyyu, gerçek öğretim, gerçek talim, terbiye, yebde'u başlar, ba'de teharrucu cami'i, üniversiteden çıktıktan sonra, mezun olduktan sonra başlar. Doğru bir söz.
Evet, üçüncü sözümüzü aktardıktan sonra üçüncü sözümüze geçebiliriz. Aynı kaynağa ait www.kelam.net, Kelamun anit talimi, eğitim öğretime ilişkin söz, bir söz. El insanul lezi taalleme fil medreseti fakat huve insanun gayru müteallimin. Evet. El insanul lezi taalleme fil medreseti fakat, sadece yalnızca okulda öğrenim gören bir insan, hüve o insan, insanun gayri müteallim, öğrenmemiş bir insandır. Sadece ve yalnızca okulda eğitim öğretim gören bir kişi eğer bunu dışarıdan desteklemiyorsa, hayat okulundan da bir şeyler öğrenmiyorsa kesinlikle eksiktir, noksandır. Eğitimi, öğretimi tamamlamamıştır ve aslında öğrenmemiş bir kişidir. El insanüllezi, o insan ki tealleme, öğrendi, fil medreseti, okulda, fakat yalnızca, sadece okulda öğrenim gördü. İşte hüve o insanün, öyle bir insandır ki gayri müteallimin, okumamış, öğrenmemiş bir insandır o insan. O zaman okul dışı eğitim de şarttır. Okulun dışından takviye almak aileden, çevreden şarttır. Evet, <clears throat> Muhammed Gazali'ye ait bir söz. Yani bunu İmam-ı Gazali ile karıştırmayalım. Yani tarihteki Şeyhülislam olan İmam-ı Gazali ile kelamcı, mütekellim, alim olan Nizamiye medreselerinin başındaki İmam-ı Gazali ile bunu karıştırmayalım. Muhammed Gazali muasır, yani çağdaş, zamanımızda yaşayan birisi. Ne demiş Muhammed Gazali? El ikrahu alel fadileti. Fazilet erdem. El ikrahu zorlamak. Kerim kitabımız ne diyor? La ikrahe fid din. Dinde zorlama yoktur diyor. Girişte. Evet. El ikrahu zorlamak, alel fadileti erdeme zorlamak, o erdemi yapmak için, insanları o erdemi elde etmek için onları erdeme teşvik ederken zorlama yapmak, zorlamada bulunmak, la yesna'ul insanel fadile, erdemli insanı meydana getirmez. Yani bir erdemli insan elde edemezsiniz. İnsanı erdeme zorlayarak erdemli insanı ortaya koyamazsınız.
Kema ennel ikrahe alel imani, imana zorlamak la yesna'ul insanel mu'mine, mümin insanı meydana getirmediği gibi. <clears throat> Evet, erdeme, zorla erdeme teşvik etmek erdemli insanı meydana getirmez. Tıpkı imana zorlamanın mümin insanı oluşturamadığı, meydana getiremediği gibi. Fel hurriyetü, hürriyet, özgürlük, hiye o esasül fadileti, erdemin esası, temelidir. İnsanları özgür bırakmak lazım. Zaten Rabbimiz de Kerim kitabımızda buyuruyor. Femen şa'e fel yu'min, femen şa'e fel yekfur. Dileyen iman etsin, isteyen de inkar etsin. Tam bir özgürlük, tam bir hürriyet tanımıştır Cenab-ı Rabbül Alemin. <clears throat> Evet, güzel bir söz. Burada şezlonga oturmuş efendim, güneşin altında meyve suyunu yudumlayan, içen bir beyincik görüyorsunuz. Beyin. Evet, gözlükler de yakışmış. Bakalım ne diyor bize? Nahnu, biz, nestehdimu, kullanırız, istihdam ederiz, kullanırız. Aşareten filmiyeti. Burayı aşareten filmiyeti şeklinde okuyacağız. %10'unu kullanırız. Çünkü harfi cer olmadığı için sayıyı nekra olarak da getireceğimizden dolayı aşareten filmiyeti diyoruz. Oradaki işaret mi'e, 100 işaretidir. Yüzde, yüzdelik işaretidir. Yanında 10 var. Önce 10'u okuyacağız. Sonra filmiyeti, yüzdeyi getireceğiz. Evet, önce sayıyı, sonra yüzdeyi. Yani önce küçük sayıyı, yüzde olanı, yüzden küçük olan sayıyı, ondan sonra yüzde kelimesini getireceğiz. Kural bu. Nahnu, biz, nestehdimu, fiil fail gerçekleşti. Mef'ul istiyor cümle. Harfi cerde olmadığı için rakamın başında direktmen getireceğiz. Nekra getireceğiz. Nekra getireceğimiz için sonu çift tenvin olacak, mansup olacak. Nahnu nestehdimu aşareten fil mi'eti. Biz fakat sadece, yalnızca beynimizin min edmigetina. Evet, dimağ beyin. Çoğulu edmige. Dimağun edmigetün. Min edmigetina. Biz beyinlerimizin sadece %10'unu kullanırız diyor. Yani %90'ı beynin atıl durumdadır, tatildedir. Muhtemelen burada güneşin altında, ağacın yanında, deniz kenarında, şezlong üzerinde meyve suyunu yudumluyordur. Beynimizin %90'ı, %10'u da çalışıyordur. %90'ı tatile çıkmış, %10'u da çalışıyordur. Evet.
Güzel bir bilgi. Şimdi burada bir kitap kapağı bu. Kitabın yazarı, müellifi Hana Şemidet diye okuyabiliriz. Hana Şemidet. Tercüme eden kim? Tercüme Hüsam Eşşarkavi. Hüsam Şarkavi bunu tercüme etmiş. Bir kitap kapağı bu. Hakikatun em hurafetun. Gerçek mi, hurafe mi? Hakikat mı, hurafe mi diye soruyor. Et-tefsirul ilmi. Buradaki tefsir, Kur'an tefsiri falan zannetmeyin. Doğrudan kelime anlamını alın. Açıklama. Et-tefsirul ilmi, bilgisel, bilimsel açıklama. Lil hurafati şaiati. Yayılmış, insanlar arasında yaygın olan hurafelerin bilimsel açıklaması diye bir kitap. Oradaki tefsiri sakın ilmi tefsir diye, ilmi tefsir var çünkü. İlmi tefsir, tefsir çeşitlerinden birisidir. Onunla bunu karıştırmayın. Evet. Hakikatün em hurafetün. Hakikat mı, hurafe mi? Gerçek mi, hurafe mi? Et-tefsirül ilmi, bilimsel açıklama. Lil hurafati şaiati, yaygın olan hurafelerin bilimsel açıklaması. Hana Şemidet. Tercüme Hüsam Şarkavi. Evet, bir kitap bu şekilde. Belki Türkçe'ye bir gün çevrilirse biz de okumuş oluruz. Son olarak bir hadis. Peygamber Efendimiz'den bir hadis aleyhissalatü vesselam. Yukarıda solda küçük bir yazı var. Bıtakatün. Tabi bıtakatün kart demek. Kart. Bıtakatün kartlar. Bıtakatü telvini. Boyama kartları. Littiflil müslimi, Müslüman çocuk için boyama kartları. Yani bu resimleri bu şekilde yapıyorlar. Kartlar üzerine basılıyor. Renkli kalemlerle boyama kitabı gibi düşünün. Çocuklara veriliyor. İşte onun dışında bir hadis paylaşılmış. Bir anne var, çocuğu var. Boyama kitabını annesine uzatıyor. Evet, burada çiçek görüyoruz tabii boyaması için. Anne ve çocuğunu görüyoruz. Elinde de bir kitap var. Ne demiş Peygamber Efendimiz? Bir söze bakalım. Hayrukum men teallemel Kur'ane ve allemehu. Sadaka Resulullah fîmâ kal ev kemâ kal. Hayrukum, sizin en hayırlınız, men o kimsedir ki teallemel Kur'ane, Kur'an'ı öğrendi ve allemehu ve sonra da onu öğretti insanlara. Evet, sizin en hayırlınız Kur'an'ı öğrenen ve öğretenlerinizdir. Bu tabii çok basit anlamda Kur'an-ı Kerim'in harflerini, alfabeyi öğrenip daha sonra tecvidli bir şekilde okumayı kastetmiyoruz yalnızca. Kur'an-ı Kerim'in Hem lafzını hem manasını öğrenen ve öğretenlerinizdir. İçindeki hükümleri de öğrenen ve öğretenlerinizdir. Buradan bunu anlayacağız. Sadece salt olarak Kur'an-ı Kerim'i sadece okumayı değil veya okutmayı değil, içindeki manayı da öğrenmeyi ve öğretmeyi, içindeki hükümleri de öğrenmeyi ve öğretmeyi anlayacağız. Daha geniş kapsamlı, geniş yelpazede düşüneceğiz bu sözü. Yoksa sözün hakkını vermemiş oluruz. Hayrukum men teallemel Kur'ane ve allemehu. Sizin en hayırlınız Kur'an'ı öğrenen ve onu öğretenlerinizdir. Evet, müthiş bir söz. Ne mutlu Kur'an-ı Kerim'i öğrenen ve öğretenlere. Çocuklarımızın da 23 Nisanlarını kutluyoruz. Evet, Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramınız kutlu olsun. Değerli gençler, değerli çocuklar. Evet, yetişkinlerin de bayramlarını kutluyoruz. Çünkü egemenlik kısmı yetişkinlerle de alakalı. Sadece çocuklarla değil, çocukları ve yetişkinleri bir araya getiren bir bayram bu bayram. Cenab-ı Hak devletimize, milletimize zeval vermesin. Kalın sağlıcakla.